Selam dostlar, ben Yusuf. Bugün sadece havadan giden kartlarla bir deste yaptım. Troll bir şey olacak ama deneyelim en azından. Ani ölümle deneyelim. Evet arkadaşlar, adam da yavru ejder attı. Onu şöyle savunmayı planlıyorum. Evet, bu maç bayağı kötü gidecek gibi duruyor. Balon sallayayım. Bence tutamaz balonumuzu. Şöyle şuradan uçan makine attım. Prenses ölsün diye ama prensese gitmedi. Pekka erir. Solda Mega Minyon sallayayım. Yavru ejderi tutsun diye. Balon bir daha vur. Tüh, elinde tuttu, vuramadı ya balon. Ne bozuk bir şeysin balon ya. Aha. Ona oklar atsın. Hadi oklar at. Al mori. Ama dandik şeyle bile şu anda maç götürüyoruz arkadaşlar. Hadi uçan makine. Hayır hayır hayır, vurma. Balon kalenin oraya gitse bombası alır sanırım. Yok, alamaz. Bitti. Sadece havadan giden kartlarla bir maç alabildik arkadaşlar. Şimdi ikinci maça geçeyim. Güzel maçtı. Ya aslında çok dandik bir şey ama bakalım. Evet. Çok güzel tomruktu. Çok kullanışlı. Bir tane vursaydı o balon çok güzel olacaktı ama. Şimdi aha. Bunu şöyle büyücü bir erisi. Heh. Ya dev iskeletin gitmesi çok kötü oldu. Kaleyi aldı neredeyse. Bu maç gidecek arkadaşlar. Bu maç geçmiş olsun. Bir alev topu atacak oraya.
Büyücüyü erken kestim ama olsun. Belki önüne dev iskelet falan bir şeyler atardı. Dur. Şu oklar sıkıntı. Adamın büyüsü olmasa şu anda birazcık daha savunabiliriz ama ikinci maç fail oldu. Arkadaşlar şimdi üçüncü maça geçeyim. Aslında hızlıca bastırırsak adam bir şey yapamaz gibi geliyor ama. Oh, adam da balon attı. İyi, işimize gelir. Adam havadan oynarsa bizim daha işimize gelir. Onu atmasaydı iyiydi. Neyse. Balon, bomba bir patlasın. Ya da şöyle. Şöyle. Şövalye de orada yavaş yavaş ölür herhalde. Uçan makine. Bir de arkadaşlar seviyemiz de o kadar düşük ki uçan makine neredeyse oklara ölüyor yani. Balon da çok düşük, zaten az vuruyor güncellemeden sonra. Diziyorum arkadaşlar öyle ne gelirse. Bir oklara gider ama olsun. O minyonlar öldü. Okey. Şey de öldü. İki tane vurabilir misin? Vuramazsın. Şimdi aha. Allah. Balon atıp duruyor da yani. Onun balonu çok rahat bir şekilde tutabiliyoruz. Çünkü full deste olarak şeyiz, havadan bir de yani alan hasarı falan vuran da çok. Son bir maç daha girelim arkadaşlar. Rakip havadan gelirse bizim daha karımız oluyor ama PKMK olursa birazcık sıkıntı. Aha bu ne? Hızlı bir şey oynuyor kesin. Ya böyle PK falan ya da böyle elektro dev falan döndürmeye çalışıyor gibime geldi. Ne oynuyorsun çabuk söyle. Böyle bir deste mi vardı? Uçan makine de hiç gitmez oraya ama olsun. Atacak bir şey yok ki. Felaket kulesini bir kesebilsek aslında. Şuradan balon iş yapabilir.
Elektro ruh atacak, evet. Hadi git artık balon. Git vur bir tane. Balon da 500 vuruyor arkadaşlar. Bir şeyler çok gıcık etti. Ne onun adı? Prensesler. Prenses de korumaya ısrar ediyor. Hah, öldü. Şimdi felaket kulesi şuradan gider sanırım. Kaleye değmeden. Aynen. Bir tane vursun. Dondurma ne alaka? Allah bayağı garip. Neyse arkadaşlar, hızlıca balon döndürelim. Kartlar o kadar düşük level ki 3 tane kart felaket kulesini öldüremez. Zor öldürdüler. Felaket kulesi eridi. Elektrociler. Allah Allah. Ne gıcık bir şeymiş şu dondurma. Üf, felaket kulesinin kurduğu yer çok güzel yalnız. 3 kat iksir de maç bitti acı. Kale canı. CJ. Alabilir bu arada. Hop dur dur sen. Adam baştan beri Mega Şövalye döndürmeye çalışıyormuş da maç gitti. Hadi. Alın. Aha. Belki geçebilirim oradan. Elimizde büyü de yok arkadaşlar. Balonun bombasının bile değmesi yeterli. Ve aldık. Oh, çok garip bir maçtı. Cidden. Bir şekilde götürdük yani maçı. Ama adam devam Mega Şövalye atsaydı büyük ihtimalle yenilirdik. Neyse arkadaşlar, böyle değişik bir video oldu. Ay yarasaların da ustalığı gelmiş. Basalım. Bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız like ya da yorum atabilirsiniz. İyi günler dilerim. Bay bay.